Bizim ülkemizde özellikle demokrasinin geldiği aşama itibarıyla
Adıyaman Barosu avukatlarından Zeynep Saya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hakkında açıklamalarda bulundu. Avukat Saya, demokrasinin geldiği aşama itibariyle anayasanın herkesi bağladığını vurguladı. Saya, Türkiye'deki mahkemeler dururken bir başka mahkemeden medet umar hale gelmenin aslında temel hak ve özgürlükler noktasında sıkıntılar olduğunu ortaya koyar nitelikte olduğunu belirtti.
Yine devletlerin uluslararası arenada itibarı noktasında uluslararası sözleşmelere koydukları imzalar, uluslararası anlaşmalar devletleri bağlayıcıdır. Geçmişte AİHM kararları noktasında biz Adıyaman yereli açısından da bir kolluk kuvvetinin biz avukatlara ve sağlıkçı, eğitimci arkadaşlara uyguladığı şiddet vesilesiyle AİHM'e kadar gitmiştik ve tazminatlar almıştık. O dönemde en çok davayı yürüten meslektaşımız eşim avukat Şenol Saya'ydı. Ve tazminat bir ülkeyi, yani insanın kendi ülkesini şikayet etmek zorunda kalması ki kaldı ki geçmiş dönem itibarıyla Cumhurbaşkanımız da AİHM'e 3 kez gitmiş durumda. Yani dolayısıyla hukukun evrensel ilkelerinin uygulanması noktasında bir başka bizim mahkemelerimiz dururken bir başka mahkemeden medet umar hale gelmek aslında temel hak ve özgürlükler noktasında sıkıntılarımız da ortaya koyuyor. Ve şu anda AİHM kararlarının tartışılır hale gelmesi veya bir yargı kararının elbette ki eleştirilebilir. Ama uygulanıp uygulanmama noktasında keyfiyet adledilemez ve biz imza koyduğumuz sözleşmelerle de bağlıyız. Gelinen süreç içerisinde de Avrupa Konseyi'nden, Avrupa eğer yüzümüzü Avrupa'ya dönüyorsak ki dönmek durumundayız. Medeniyet neredeyse aslında yüzümüzü oraya dönmek durumundayız. Gelinen aşama itibariyle AİHM kararlarının uygulanıp uygulanmayacağı noktasında herhangi bir tartışma veyahut da Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararın yerel mahkeme tarafından uyulmayacağı hususunda bir açıklama ve bu açıklama karşısında HSYK'nın sessiz kalması kabul edilebilir değil. Biz hukukun üstünlüğünün sağlanması noktasında, hukukun evrensel ilkelerin hayata geçirilmesi noktasında AİHM kararlarının bağlayıcılığının altını çizmek istiyoruz. Geçmişte Obuz davasıyla, yani aile içi şiddetten kaynaklı bir dava sebebiyle ilk tazminata mahkum edilen ülkelerden bir tanesi de bizim ülkemiz ve biz ülkemizin uluslararası arenada kalkıp 3. dünya ülkeleri arasında sayılmasını istemiyoruz. Bu bizim hem ekonomimizi hem temel hak ve özgürlüklerimizi etkiliyor.
Ve biz sosyal hukuk devletinin hayata geçirilmesi noktasında hukuki kaidelere ve hukuki taahhütlere hem siyasi iktidarı hem hukukçularımızı uymaya davet ediyoruz. İlk normalde bu konuda örnek olması gereken hukukçular olup gerçekten bu da olmaz dediğimiz birçok şeyi bu ülkede bizlere yaşatmak hukuki vicdanları da sızlatıyor. Hukukun evrensel değerlerinin hayata geçirilmesi noktasında hukukçuları da ben bu alanda görevi davet